Bunların annesi yok mu abla? O anneleri mi? Bunun hali ne böyle ama? Gel. Gel gel gel. Şuna. Pis, pis, pis. Pis. Of of of. Tamam tamam tamam. Abla ben bunu aldım. Bu ölür yoksa burada. Tamam. Ayakta duracak halin yok ama camdan atlamaya çalışıyorsun. Az önce şuraya zıpladı, atlamaya çalıştı, buraya zıpladı. Cam olduğunu anlayınca pes etti. Senin iyiliğin için yapıyoruz şu an bunları. Yani bunları derken biraz sonra yapılacak olanları. Efendim, o ağız gözle seni orada bırakamazdım. Kusura bakma. Bu arada ben hala çalışıyorum. Müşterilerimin siparişini dağıtacağım ama arada Beylikdüzü'ne uğrayıp Hüseyin Bey'e bu bebeği bırakacağım. Hiçbir şekilde ya koku alamıyor, burun tıkalı ya da başka bir şey var. Yemek yemiyor. Yok, yemeğe hiçbir şekilde bakmıyor. Bu haliyle nasıl arabadan atlamaya çalışıyor tahmin edemezsin.
Arabadan mı atladı?
Arabadan atlamaya çalışıyor.
Şeyden yani nutriler var ya, onlardan olsun.
Ağız burun salyansın. Kardeşleri, bunun kardeşi bunun iki katı kadardı.
Evet.
Beslenememiş.
Şuraya mı koyayım? Bir şey yapmaz gerçi bu da.
Karşıya koyuyorsun karşıya.